Aa, burada kıyafet yeri işte. Kıyafeti ilk ben almalıyım.
Ben neden en başa döndüm? Beni bekle.
Tamam. Bekliyorum seni burada köprünün üstünde. Neyse o sırada da kendi güzel ateş peri halimi çekeyim size şöyle. Mükemmel bir ateş perisiyim gördüğünüz gibi. O da su perisi ama o mükemmel mi onu bilemem. Ah işte geliyor, görüyor musunuz zıplayarak. Feyzoş. Kafasında Feyzoş yazan kişi.
<laughs> Adım Feyzoş. Aslında Feyza ama Feyzoş. Feyza ama Feyzoş.
Sevgi.
Şirin ama çok şirin. Şirin ama çok.
Evet, hadi.
Hadi kıyafet yerine geldik.
Wow. Sihirli bulutlar mı? <gasps> Vay canına. Aa, kıyafet. Aa, bu kızın kıyafetleri var.
Nasıl?
Hey, sen nasıl aldın bunları?
O ben değilim.
Biliyorum. O kıza soruyorum zaten.
O kızın Robux'u var. O kendi kıyafeti.
Hayır, kendi kıyafeti öyle değil. Aa, en başa döndüm. En başa dönüp alabiliyormuşuz.
İlk baştaki yerden gidiyorduk. Ben sana demiştim, ilk baştan alıyorduk demiştim.
En başa dönüp geri olduğumuz yere geri dönebiliyoruz ama öyle bir şey var.
Hı.
İşte ben ateş perisi kostümümü alayım hemen. Mükemmelim.
Ben de su kostümünü alayım.
Şunu alayım. Kanadımı. Kanadım mükemmel oldu. Saç.
Neredesin?
Buradayım, saç yerinde.
Kanat da alacağım ben.
İşte çok güzel oldum. Bir dakika, kafama onun yerine şöyle şunu yapayım.
Videomuz bu kadardı.
Görüşmek üzere. Bugün peri olduk ve gıcık kız ve iyi kız oldu.
Tabii en sonunda giyindik. Görüşürüz.
Su ve ateş perisi olduk. Evet arkadaşlar, görüşürüz.
Kanalıma abone olup like atmayı unutmayın.